Tarih boyunca yükselen her uygarlıkta değişmeyen bir şey vardı: yenilik tutkusu. Yenilik tutkusu yeni tasarımlara, tasarımlar teknolojiye ihtiyaç duydu. Günümüzde bu ihtiyaç global dünyanın global grubunu doğurdu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında F G Tekstil'le başlayan yolculuğunda F G Grup, bugün denim kumaş üretimini, üretimde ihtiyaç duyulan teknolojileri ve ihracatın tüm işlemlerini aynı çatı altında gerçekleştirebilen bir noktaya geldi. Geleceği şimdiden yakalamak için tasarım odaklı ürünler ortaya koyan F G Grup, sektörün en iyisi ve elbette lideri olmak için stratejik adımlar atmaya devam ediyor. Ham madde kaynağı Special Fabrics. F G Grup bünyesinde Mayıs iki bin dörtte denim kumaş temini ve stoklama için kurulan Special Fabrics, kumaşlarını özel tasarımlar ve en uygun reçetelerle Uzak Doğu'da üretiyor. Special Fabrics, her sezona özel sekiz farklı koleksiyon hazırlamakla kalmıyor, sezonun kumaş kalitelerini modeller üzerinde farklı yıkama seçenekleriyle buluşturuyor. Special Fabrics müşterileri her sezona bir adım önde başlıyor. Special Fabrics Uzak Doğu'da ürettirdiği kumaşları Türkiye'de üç milyon metrekarelik stok kapasitesine sahip tesislerinde depoluyor, dünyanın birçok noktasına ihraç ediyor. Special Fabrics üç milyon metre stok kapasitesini iki bin on ikide beş milyon metreye, aylık beş yüz bin metre kumaş satışını da iki bin on üçte bir milyon metreye çıkarmayı hedefliyor. Her şeyin başladığı yer konfeksiyon. F G Grup İzmir'de bulunan fabrikasında ayda üç yüz bin parça üretim yapmanın yanı sıra İstanbul'da açtığı ikinci fabrikasında iki bin on iki sonu itibariyle dört yüz bin parça üretime ulaşmayı hedefliyor. Böylece entegre üretim sistemiyle Türkiye'deki fabrikalarında toplam yedi yüz bin parça üretme imkanına ulaşmış olacak. Uzak Doğu'daki organizasyonu bünyesinde bulunan yıkama ve üretme takipleri sayesinde de ayda üç yüz bin adet parçayı Uzak Doğu'dan direkt Avrupa'nın belirli noktalarına ihraç ediyor. F G Grup ihraç ettiği parça sayısını iki bin on iki yılı sonunda toplam bir milyona çıkarmayı hedefliyor.
Konfeksiyonun ilk adımı F G Tekstil tasarım noktaları. F G Tekstil, tasarımda yaptığı yenilikler ve trend analizleriyle rakiplerin her zaman bir adım önünde. Peki bu aykırı tasarımlar, modanın bir adım önünde yer alan koleksiyonlar nerede yaratılıyor? İstanbul Development Center, Amsterdam Design Ar Ge, Japonya Design Ar Ge. İstanbul'da yer alan Development Center, içerisindeki güçlü tasarım ve Ar Ge departmanıyla model yapım sürecinin tümüne hakim konumda. Tasarımcıların yaptığı araştırmalar doğrultusunda doğru kumaşlar seçiliyor. Model seçiminin ardından modele uygun özel aksesuar tasarımları yapılıyor. Her model ve kumaşa uygun yıkamalar gerçekleştirilirken sürekli değişen sektörü ve çağı yakalamak için Development Center, kumaş, aksesuar ve moda fuarlarını kesintisiz takip ediyor. Amsterdam Design Ar Ge, modanın geleceğini görmeye çalışıyor. Trendleri analiz eden ekibiyle araştırma ve geliştirme faaliyetlerinde tasarım ve yıkama üzerine odaklanıyor. Denim merkezi Japonya ile ortak yürütülen projeler ışığında Japonya Design Ar Ge yıkama alanında Ar Ge çalışmaları yapıyor. Tasarım ve teknolojinin buluştuğu nokta. F G Tekstil, tasarım için teknoloji anlayışıyla çıktığı yolda tasarımın ihtiyacına yönelik teknolojik gelişmelere imza atıyor. İzmir, İstanbul ve Pakistan'da bulunan üretim merkezlerinde üretim kapasitesi ve kalitesini artırırken insan sağlığını ve çevreyi korumaya da büyük önem veriyor. F G Group'un gururu global markalar. F G Grup marka değerinin farkında. Ürettiği kaliteli, özgün ve aykırı tasarımları global markaları aracılığıyla dört kıtaya ulaştırıyor. F G Fashion Generations G M B H şirketinin ilk iki markası kalite ve çizgileriyle göz kamaştırıyor. Fuga. iki bin dört yılında Almanya'da F G Fashion Generations G M B H şirketi bünyesinde ve üç bin metrekarelik bir alanda kurulan casual giyim sektöründe sağlam bir yere sahip olan Fuga, tasarım ekibiyle ortaya çıkardığı genç ve yenilikçi tasarımlarıyla tüm Avrupa'nın dikkatini üzerine çekiyor. Katıldığı uluslararası fuarlarda özgün tasarımlarıyla ilgi çeken Fuga, prestijli bölgelerdeki seçkin müşterilerine franchising sistemiyle ulaşıyor. Yepyeni bir soluk Tiger Hill. F G Fashion Generations G M B H şirketinin yeni markası Tiger Hill, kadınlara özel lüks casual giyim alanında da yeni çizgiler yaratmayı hedefliyor. Tiger Hill, katıldığı uluslararası fuarlarda yaratıcılığıyla hep gündemde. Fuga ve Tiger Hill'ın başarılı markalar haline gelmesinin ardından F G Fashion Generations G M B H şirketinin en sadesinden en lüksüne, tüm ihtiyaçlara hitap edecek ve içinde bir de çocuk markası bulunacak altı yeni markası da piyasada boy göstermek için gün sayıyor.
Sadece tasarımları değil, üretimleri ve teknolojileriyle de çizgi dışı bir kuruluşun, F G Grubun faaliyetlerine, sektöründe lider bir firmanın çığır açan ve durmadan ilerleyen gelişimine tanıklık ettiniz. Burada ekip çalışmasına inanılıyor. Burada geleceğin tasarım teknolojileri gerçekleştiriliyor ve işte tam burada hayaller gerçeğe dönüşüyor. Çünkü burası F G Grup.